Duruma sokmayacağız. Kamyonet gitsin. Platform Fikirtepe'ye gidecek. Biz Fikirtepe'de kendi arsamızda, evlerimizin yıkıldığı kendi arsamızda biz bu eylemi yapacağız. Valilik izin vermedi. Biz baştan beri söylüyoruz. Yasal olmayan hiçbir işin içerisine girmedik. Girmeyeceğiz de. Biz hakkımızı almaya çalışıyoruz. Evimizi, arsamızı almaya çalışıyoruz. Bununla ilgili kimse kimseyi zor duruma sokmasın. Ben basın mensubu arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Hanımefendi yolu açabilir miyiz?
2005 yılından beri biz bu problemi yaşıyoruz. Bu problem inşallah, inşallah bu seçime girmeden çözülür. Bakanlık bir şekilde el atar. Cumhurbaşkanı bir şekilde sesimizi duyar. Bu problemi çözmekte bize yardım eder. Burada Fikirtepe'de 65 binin üzerinde insan mağdur. Evleri yıkıldı. Evleri yıkılanların yanında bu projelerden, daha başlamamış projelerden yüzlerce insan da daire satın aldı. Paralarını ödediler. Herkes açıkta. Bir ses istiyoruz. Bu ses için de herkesten rica ediyoruz. Lütfen lekeye çivi çakın. Lekeye çivi çakın, sesimize ses olun. Change.org sitesinde imza kampanyamız var. Kampanyamıza destek verin. Hedefimiz 100 bin imza. Bakanlığa ulaşmak istiyoruz bu imzalarla. Bakanlığın harekete geçmesini istiyoruz. Bakanlığın bir an önce Fikirtepe'deki bu problemle ilgili bir kanun çıkarmasını, 5 yıllık bir süreye yayıp buradaki bütün problemi çözebileceği bir kanun çıkarmasını bekliyoruz. Bakanlığın bir an önce Fikirtepe'de
Trafik kapatıyoruz bak. Şöyle kenara doğru alırsak. Bir zahmet.
kirasını ödeyemeyen insanlara bakanlığın kanunlar nezdinde kira yardımı yapmasını istiyoruz. Fikirtepe'de maalesef yıllardır kira yardımı yapılmıyor. Bağdat Caddesi'ndeki insanlara kira yardımları yapılırken Fikirtepe'de oturan gariban halka kira yardımı yapılmıyor. Bakanlığın bir an önce buradaki mağdur insanlara kira anlamında da destek olması lazım. Biz bu eylemi yaparken, daha doğrusu bu sanatsal etkinliğe girişirken şunu düşündük. Yasal olsun, kanunlar çerçevesinde olsun, sesimizi Cumhurbaşkanımız da duysun. Biz bunu istedik. Cumhurbaşkanımızın duyması için biz bu sanatsal etkinliğe giriştik. Maalesef bugün Bahariye'de Süreyya Operası önünde biz bu eylemi yapamıyoruz. Valilik buna izin vermedi. Gerekçesini bilmiyoruz. Gerekçe de söylemiyorlar zaten. Hani bunun bir gerekçesi de olamaz işin doğrusu. Biz Fikirtepe'ye gideceğiz. Fikirtepe'de mağdur projelerden bir tanesinin önünde bu eylemi başlatacağız. Ve bu proje Fikirtepe'de hemen hemen her gün bir mağdur adasını gezecek. O mağdur adasında çiviler çakılacak. Biz tekrar valiliğe başvuru yapacağız. Kaymakamlığa başvuru yapacağız. Biz bu eylemi İskele Meydanı'nda, Kadıköy İskele Meydanı'nda yapmak istiyoruz. Valilikten, kaymakamlıktan bununla ilgili pazartesi günü izin taleplerimiz olacak. Ben Kadıköy İlçe Emniyet Amirine de teşekkür ediyorum. Bize çok yardımcı olmaya çalıştılar. Bu süreçle ilgili de, izin süreciyle ilgili de yardımcı olacaklarını söylediler. İnşallah pazartesi günü başvurularımızı yapacağız. Sesimizi duyurabileceğimiz her mecrada, sesimizi duyurabileceğimiz her ortamda biz konuşacağız. Biz lekeye çivi çakacağız. Sessizliği bozmaya çalışacağız. Ses çıkartmaya çalışacağız. Herkesten rica ediyorum. Etrafınıza yayın. Lekeye çivi çakın. Lekeye çivi çakın ki mağdur olan insanlara bir ses gelsin. Mağduriyetin giderilmesi için bir adım atılsın. Lütfen herkesten bunu rica ediyorum. Ben katılan basın mensubu arkadaşlara da mağdur olup buraya gelen, mağdur olmayıp da mağdurlara destek veren herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Fikirtepe'de buluşmak için yola çıkıyoruz. Lütfen Fikirtepe'de bize destek olun. Bizim evimizin yıkıldığı alanda bize destek olun. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz senin gibi insanlara.